Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sadece bir duyuru için geldik. Arkadaşlar, biz yirmi aboneye çok az kaldık biliyorsunuz. dört dört Bakın şurada göstereyim, dört abone kaldı. yirmi like oldu. Durun durun, geçmeyin geçmeyin. Al, bir şey söyleyeceğim. Sizin bir kanalınız var diyelim. on altı, otuz veya on veya yirmi işte. Tam geleceksiniz. dört üç aboneniz kaldı ve hiç kimse size abone olmuyor. Siz üzülür müsünüz, üzülmez misiniz? Bu arada bildirimleri açıp abone olup like atın ya. Kolay ya. üç tane ya. üç üç. Tık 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 ya. Bu kadar kolay ya. Irım, Irmak beş aboneye yakın. Ben yirmi aboneye yakın. Hadi onu bir beş. Beni bir güzel bir, bir yirmi yapalım ya. Hadi ne olur ya. Üzülüyoruz arkadaşlar. Biz cidden üzülüyoruz. Duygulandım. Biz cidden üzülüyoruz. Abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Hatta benim bazı videolarıma dislike bile atıyorsunuz. Biz üzülüyoruz ya. Düşünsenize arkadaşlar, sizin kanalınız var ve her zaman dislike yiyor. Kalbimizi kırıyorsunuz. Bay bay. Eğer yirmi abone olmazsak bu son videom olacak. Kanalı kapatıyorum.